Merhaba arkadaşlar, ben Ali Aras Aşçı. Bu gördüğünüz arabayı, eski model arabayı şimdi size tanıtacağım. İlk önce burada bir tane gördüğünüz üzere bir tane anten var, minnacık. Onu tutan bir şey var. Burada bir tane egzoz var. Sonra da böyle vidalardan. Altı böyle. Böyle. Bu arada buraya çıkıyor mu diyorsanız buraya çıkmıyor ki kesinlikle. Çıkarmaya çalışmayın. İlk önce bagaj açılıyor. Bagajım böyle bir tane büyük bir tane bagaj var. Kapılar açılıyor. İçi böyle. Sonra eski model bir araba görüyorsunuz zaten. Sonra bak ön kaputu açalım. Ön kaputta şöyle bir şey var. Böyle minnacık şurada. O iki tutan şey dönüyor böyle. Böyle burada iki tane far var. İki burada, iki burada, iki üstte, iki üstte. Sonra buralarda eski böyle bir araba işte.